Nasıl gidiyor pırasalar?
Harika bence.
Vallahi yaptın mı daha önce hiç pırasa?
Güzel Yok, yapmadım.
Yapmadın. Evde kahvaltılık yapıyorum demiştin değil mi?
Pırasa ile alakalı hiç kahvaltılık yapmadım.
Yok tamam, hayır, pırasayla alakalı değil.
Ha, evet.
Yani evde kahvaltılık neler yapıyorsun mesela?
Yumurta.
Çok güzel. Keşke yumurtalı bir şey yaptırsaydık mı acaba?
<laughs> Çok basit olurdu.
Şimdi bak, ben bu arada anlatmaya devam ediyorum. Unu tezgaha döktün değil mi? Bir su bardağı un.
Evet.
Çok güzel. Ortasına böyle bir havuz yapmanı istiyorum unun. Yalnız kenar duvarlarını birazcık yüksek yap. Çünkü eğer böyle yapmazsan içine koyacağımız su bunun kenarından dışarıya kaçacaktır. Bak aman ha dikkat. Aman. Arada bir pırasaları çevirmeyi unutma Alina.
Tamam, anladım.
Yapacağımız iş aslında bu kadar kolay. Hamuru yaptık mı iş tamam oluyor.
Şey diyorlar genelde, şefler bir şeyi çevirmek için böyle bir şey kullanmazlar eliyle.
Evet bak şöyle bu soteleme hareketini yapıyoruz.
Öyle mi oluyor?
Sen yapar mısın bu hareketi? Bak göstereyim sana.
Şu mu?
Şu hareketi yapar mısın? Evet, yakın. Bravo. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Tebrik ediyorum. Hamura geri dönelim. Önündeki aynı az evvel unu ölçeklediğin su bardağının içerisine yarım bardak kadar su koyuyorsun Alina.
Tamam.
Yarım bardak. Daha da fazla değil. Sonra bu suyu ortadaki un havuzunun içerisine döküyorsun.
Az oldu sanki un.
Ne oldu?
Az oldu sanki benim unum. Olmadı mı?
Ama bak dikkatli dök. Dışarılara ne olur kaçırma. Aman ha dikkat. Tamam mı?
Püf noktası mı?
Evet. Sonra da lavabonun üzerinde sirke var. Küçük bir lokmacık da sirke ekliyorsun buna. Bir küçük kaşık kadar. Heh, aynen o. Bravo Alina. Bravo Alina. Seninle gurur duyuyor. Şu anda seninle gurur duyuyoruz. Sonra çatal alıyorsun. Bak burası çok önemli Alina. Bir çatal alıyorsun ve unu dikkatli bir vaziyette bu suyla hafiften birleştiriyorsun ama bak su dışarı kaçmaya çalışıyor. Görüyor musun?
Geri alıyorum <laughs> birazcık.
Su dışarı kaçmaya çalışıyor.
Sirkeyi ne yapacağım?
Sirkeyi de bir lokmacık içerisine koyuyorsun. Su dışarı kaçmaya çalışıyor. Kaçırma suyu. Kaçırma suyu, yavaş yavaş unla bunu birleştirmeye başla. Güzel bir hamur elde etmeye çalışıyoruz. Birleştir, birleştir. Suyu kaçırma Alina. Su kaçarsa tutamazsın. Amana kaçırma. Kaçırıyor musun?
Daha oraya gelemedim.
Nasıl yani? Pırasalar ne durumda?
Bence çok iyi.
Harika. Su ne durumda unla beraber? Güzel güzel bak kaçmaya çalışıyor. Kaçma, kaç.
Nasıl birleştireceğiz ya suyla unu?
Bak bir çatal alacaksın.
Aha.
Sonra bu hazırladığın duvarın içinden yavaş yavaş bunu böyle dışarıya doğru birleştireceksin Alina. Anladın mı?
Hayır.
Anlamadın. Bir daha anlatıyorum. Bak bir çatal aldın eline.
Evet.
Yandaki un duvarını bu suyla beraber birleştirirken çatalla da yavaş yavaş unu suya yediriyorsun Alina.
Tamam.
Tamam mı?
Çok zordu. Çok gereksiz bir hareket. Hazır yufka var. Neden suyla unu birleştiriyoruz?
Gerçekten ben anlattığını anlamadım. Neden ortaya su döküyoruz? Nasıl onu birleştiriyoruz? Mesela şey düşünüyorum. Bir tabağın içine koysaydık, üstüne su dökseydik elimizle böyle böyle olmaz mıydı?
Şimdi bak ben genel olarak bunları birleştirdiğim için artık hızlanıyorum. Böyle güzelce çatalla un, su birbirine yedirdim. Lezzetli olsun diye de bir lokmacık da tuz atıyorum hamura. Tamam mı? Pırasaların ne durumda Alina?
Tamam. Ölüyorlar galiba.
Tamam. Pırasaların gerekli kıvama geldiği an itibariyle arkadan bir küçük tabak alabilirsin. Ve pırasalarını tabağa çıkart. Çıkartmadan önce de yalnız şeyi unuttuk. Kırmızı biber ekleyeceğiz pırasaya birazcık. Fırının üzerinden azıcık kırmızı biber al lütfen. Bir parçacık kırmızı biber üzerine ekle. Çok küçük bir tutam. Her şeyi güzelce karıştır. Hafif kırmızı biberi de koyduk.
Evet.
Ben şimdi yeniden hamura dönüyorum. Sen de dönebildin mi hamura?
Evet.
Hadi dön hamura.